Kaddafi'nin Babül Aziziye karargahı düştü ancak yanı başındaki Buslim semtinde çatışmalar olanca hızıyla sürüyor. Misrata'dan bu noktaya takviye isyancı kuvvetler gönderildi. Keskin nişancı ateşinin geldiği yerler taranıyor. Euronews ekibi bu sıcak anları saniye saniye kaydetti. Muhabirimiz Mustafa Bağ bildiriyor.
Şu anda Babül Aziziye'nin Buslim girişindeyiz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi muhalif savaşçılar var. Birazdan buradan e, içeriye doğru hareket edecekler. Çünkü şu anda çatışma yoğun bir şekilde devam ediyor.
Babül Aziziye karargahı hem NATO'nun bombardımanı hem de isyancı saldırılarının izlerini taşıyor. Duvarlar delik deşik, araçlar hurdaya dönmüş. İsyancı güçler ele geçirdikleri mahallelerde kontrol noktaları oluşturuyor. Gözlerinden zafer okunuyor. Yol üzerinde savaşın acı yüzü yansıyor. Kaddafi'nin paralı askerlerinin cesetleri göze çarpıyor.